Merhaba arkadaşlar, ben Reyhan Cennet Kargıoğlu. Bugün sizlerle Uno oynuyoruz. Kart oyunu. Bir de şu reklamlar olması çok iyi olacak. Hemen şu reklamdan çıkayım. Hı. Şimdi oyun başında herkese yedişer tane kart dağıtıyorlar. Şimdi ya dört ya kırmızı dört atarım çünkü dört ile bu da dört, bu da dört. Ya da mavi atarım. Ben mavi renk atmak istiyorum. Oyundaki amaç kartları e, en önce bitiren. Kartları ben önce bitirirsem ben kazanırım. O önce bitirirse o kazanır. İşte öyle. Şimdi ben yedi atacağım. Yani şimdi o yedi, yedi sarı kart attı ya. Ben de yedi kırmızı kart ya da yedi mavi ya da yedi yeşil. Aha bak. Ben yedi sarı attım ya. O da yedi yeşil attı. Çünkü rakamlar aynı. Rakamlara ya da renkleri aynı olan kartları atıyorlar. Kartları önce ben bitirsem ben kazanıyorum. Şu artı dördün olayını da anlatacağım size. Bekleyin. Şimdi ben bu kartı attım ya. Johnny'ye dört tane kart çektireceğim. Rengi de mavi olsun istiyorum. Ona dört kart çektirirken istediğim rengi de seçebiliyorum. Bak o da bana dört kart çektirecek çakal. Pasladı Jennifer'ı. Bana niye iyi de bir de kart çekir, çekirdiriyorsun anlamadım ya. Önce dört kart çektirdi, sonra iki kart çektirdi. Bu adama ben gıcık oldum ama neyse. Bir de kendi adam diyor. Bu adam mı acaba? Neyse zaten bilgisayar karşı oynuyorum. Gerçek değiller neyse ki. Yoksa boğardım. <laughs> Çok sinirli bir insanımdır. Şöyle şunu atayım. Ya ben bu oyunu kaybedeceğim ya. Adam kazanacak. Sırf dört tane kart çektirdi diye bana. Bir de iki tane. Toplamda altı kart çektirdi adam bana. Şu, bu, bu arada şu kartı atarsanız istediğiniz renk olabiliyor. Şöyle pas atayım. Bak, bakın bu işarette pası gösteriyor. Paslıyor onu. Ve pasın üzerine pas atabiliyorlar.
Hmm, iki kart çek dedim. Bu arada ben hani iki kart attım ya. Johnny'de artı iki kart varsa, artı iki kartı atarsa şey Jennifer'a geliyor ve Jennifer dört kart çekiyor. Ben artı iki attım. Johnny artı iki attı. Jennifer'a şey oluyor, dört kart çekiyor, çekiyor. Eğer Jennifer'da artı iki kart varsa, o da artı iki kart atarsa adam şey yapıyor. Adam alıyor. Bu da şimdi oyun saatin akışına doğru gidiyor. İşte şu şeyin attı, Jennifer'ın attı. Oyunu tersine çeviriyor da adam bana gene iki kart çektirdi. Ya ben bu oyunu kaybettim ya belli. Şu Uno deme olayını da anlatacağım size, merak etmeyin. Hadi sarı olmasın sen de kart. Hadi sarı olmasın sen de kart. Hadi. Ya sarıymış. Kartları bitirdi, kazandı. Üçüncü olmuş en azından. Tekrar kompütere karşı oynayacağım sonra. Gerçek insanlara karşı. Hmm, yeşil yeşilim yok ama sarıydım var. Hay birini şunu kırmızı yapsın lütfen. Hey, beni pasladı. Niye pas atıyorsun? Bunun olayı da şimdi sen sizde iki kart var ya. Örneğin rengi yeşil düşünün. Ben de bir, ben de bir yeşil bir kırmızı var. Ben yeşil kartı atmadan önce onu demezsem ceza olarak iki kart çekiyorum. Eğer yeşil kart atar, atmadan önce onu deyip yeşil kartı atarsam, elimde o kırmızı kart kalırsa e, iki kart çekmiyorum. Elime tek kart çekiyor. Kalıyor yani. Ama eğer onu demeyi unutup kırmızı kartımı ya da yeşil kartımı atarsam, işte kartlarından birini atarsam ceza olarak iki tane kart çekiyorum. Çok eğlenceli bir oyun. Play Store'dan bence yükleyin. Bu arada Jennifer ne olur kırmızı yap. Sarı yaptı. Neyse. Bence ya Play Store'dan yükleyin kendinize ya da internetten ya da mağazalardan satın alın. Ama bence kırtasiyeden satın almayın. Çünkü hem kırtasiyelerin çoğu kapalı. Aha bakın. Jennifer bir kart attı. Karşılığında iki kart attı. Aldı. Niye onu demeyi unuttu? Şurada onun tuşu var ya, onu yazan bir şey. Ona basınca onu diyor. Neyse, devam edeyim. Virüs var ya.
İşte virüsten dolayı hem kırtasiyeler kapalı hem de oyuncakçılar kapalı hem de öyle kapalı kalanlar sıkıntılı. Ya beni niye paslıyorsun sen adam ya? Bu adam bana düşman var ya, hep bana kötü kartlar atıyor. Zaten düşman da yani böyle bana bir kozu var. Bakın işte ben bunu atınca bu bir tur oynayamadı. Ya adam kazandı. Ben niye bu oyunu kazanamıyorum? Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Bir de şeye karşı oynayayım. Multiplayer, yani gerçek insanlara karşı. Bu arada bir video izlemeden gerçek insanlara karşı oynayamıyorsunuz. Video izleyip oynayabiliyorsunuz. O yüzden gerçek yani yüzden gerçek kişiler oynamak için video izliyorsunuz. Şimdi ben video izliyorum. Gerçek kişilere karşı oynayacağım. Ama tabii oyunda. Oyunun adını zaten başta gördüğünüz yukarıda yazıyordu. Ben yine de size göstereceğim. Şimdi ben iki üç player dersem benle beraber toplam üç kişi olacak. iki dersem benle beraber toplamda iki kişi olacağız. iki kişi eğlenceli olmaz. dört kişi daha eğlenceli olur. Ben dört kişiyle oynamak istiyorum. Bakın toplam dört kişiyiz. Hep erkekler çıktı ha. Tek kız benim sanırım. <laughs> Bu arada oyunda kendi fotoğrafınızı seçiyorsunuz. Bakın şey tarafında, sol tarafında var benim fotoğrafım. Ya kırmızı benle niye hiç yok? Umarım oyunda kaybetmem. Şu Ku, Q yani benim karşımdaki en yukarıdaki adam var ya, Rigoberto'ya çok şey yapıyor. Çok işkence yapıyor. Hmm, şu mavi dördü atmak istiyorum. Pasladı. Seamus. Seamus kazanacakmış gibi geliyor da inşallah o kazanmaz. Ben kazanırım inşallah. Seamus'a iki kart çektirdim. Ha ha ha.
Bu arada şimdi ben artık kart attım ya, Seamus ilk kart çekti ya, sıra Queen'e geldi ya, Queen de artık kartı varsa atabiliyor. Yani üzerinde artık kart yazan varsa. Ya beni pasladı. Sen niye beni paslıyorsun? Hiç kırmızı yok bende. Benim acilen kırmızı ihtiyacım var. Hep kırmızıyla oynuyorlar ve benim kırmızım yok. Ve Queen kazanacakmış gibi. Al. Seamus kazandı dedik, Queen kazandı. Neyse, dördüncü olmadık en azından. Üçüncü olduk. Video kaç dakika olmuş? dokuz dakika. O zaman bir, bir tane daha multiplayer oynayayım. Yani gerçek kişilere karşı. <coughs> Biraz fazla konuştum sanırım. Fazla konuşunca hep öksürürüm. Gene dört kişiye karşı oynamak istiyorum. Umarım virüs kapmışımdır. Hmm, iki pas, iki de geri döndür var. Geri döndür bir işe yaramıyor da paslar bir işe yarar en azından. Bin şunu mavi yapın ya. Geri döndür dedim de hani oyunun akışını değiştiriyor yani oyun saat yönünde ilerliyor. Ee, oyunun yönü şeye iler şey yapıyor da. Saat yönünü ters yapıyor. Sıfır atıyorum. İki pasım var işe yarar. Başka hiçbir şeyim yok. İşe yarayan. Abdon. Seni paslıyorum. <laughs> Şu üstteki de Çinli mi? Çinli mi ne? Çinliyse seni yeneceğim var ya. Çinliysen kesinlikle seni yeneceğim. Çünkü bize virüs bulaştırıyorsunuz siz. Ama Çinli olmayabilir. Yazısı biraz garip de. Çinli olmayabilir. Şöyle sarı bir tane pas atayım. Abdon'u gene pasladım. Ha ha ha. Abdon gıcık oluyordur. Hı hı. Benim için mavi yapın ya. Lütfen benim için mavi yapın. Birinize renk kartı falan yok mu?
Of. Sarı kartım yok bende hiç. Şunu mavi de yeşil yapar mısınız lütfen? Kırmızı yaptılar ya. Sonunda. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Eğer bende kırmızı kart yoksa ya da işte buradaki numaralı kart yoksa şurada şuradan kart çekiyoruz. Şuradaki kart çekme yerinden. Yani kartları ortaya topluyorsunuz, oradan kart çekiyorsunuz. Hadi kartlarımı ben bitireceğim. Kartları yani. Şöyle. Hadi biriniz yeşil yapın. Yeşil yapın ne olur. Yeşil yaparsanız ben kazanıyorum. Kırmızı yap demedik, yeşil yaptık. Sen niye onu demeyi unutmuyorsun ya? Bu oyunu inşallah kazanırım. Videoyu şey yapmadan bitiresim yok. Bir kez bile kazanmadan. Normalde bir tane daha video çekmiştim. Bununla alakalı. Orada da öğretiyordum da videoyu yanlışlıkla silmişim. Orada bir sürü kazanmıştım. Hepsini kazanmıştım ama burada hiç kazanamadım. Bunu da kazanamadım. Üçüncü olmuşum. O videoyu dediğim gibi yanlışlıkla sildim. Silmeseydim şu an onu izliyor olacaktınız. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şurada yukarıda en güçlü mızrak altında yazan bir fotoğraf var işte. Bir fotoğraf var işte, altında en güçlü mızrak yazıyor. O fotoğrafı tıkladığınızda altta böyle fotoğraflar var. Ben örneğin şunu seçebilirim. Bunu seçebilirim. Bunu seçebilirim. Örneğin şunu seçiyorum. Çıkıyorum. Bu. Oyundaki fotoğrafım bu olabilir. Ama benim en sevdiğim şimdilik bu. Şu, şu en güçlü mızrağa bastığımızda da adımızı yazıyoruz yani. Ben adımı en güçlü mızrak koydum. Kaç dakika olmuş bakayım. on dört dakika. Yeterince olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada koronavirüsüne yakalandım.